X ve Y birer tam sayıdır. Buna göre 3x eksi 2y ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Bu ifadenin en büyük olması için 3x olabildiğince büyük, 2y ise olabildiğince küçük olmalıdır. Büyük bir sayıdan ne kadar küçük bir sayı çıkartırsak sayı büyüklüğünü o kadar korur. O halde eksi 3 ile 1 arasındaki en büyük tam sayıyı seçelim. Bu sayı 0'dır. 3 çarpı 0 olur. Eksi 2 çarpı y yerine de eksi 5 ile 2 arasındaki en küçük tam sayı yazalım. Bu da eksi 4'tür. Bu durumda 0 eksi 2 çarpı eksi 4'ten eksi 8 olur. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğundan artı 8 sonucu bulunur. Bu durumda C seçeneği doğru yanıttır. Verilen eşitsizliklere göre 2x eksi 3y ifadesinin en küçük tam sayı değeri kaçtır? Bu sorularda dikkat etmemiz gereken bir şey var. X ve Y tam sayı demişse bu aralıklardan X'e ve Y'ye değer verilir. Ama bu soruda X ve Y için tam sayı dememiş. 2x eksi 3y ifadesinin alabileceği en küçük tam sayı değeri demiş. O halde eşitsizliklerden 2x ve eksi 3y ifadesine ulaşmaya çalışalım. Birinci eşitsizlikte her tarafı 2 ile çarptığımızda 2 küçüktür 2x, o da küçüktür 8 olur. İkinci ifadede her tarafı eksi 3 ile çarptığımızda 9 büyüktür eksi 3y, o da büyüktür artı 3 olur. Negatif bir sayıyla çarptığımızda eşitsizlik yön değiştirir. Bunu birinci eşitsizliğin altına yazalım. 3 küçüktür eksi 3y küçüktür 9 şeklinde yazılabilir. Burada taraf tarafa toplama yapabilmemiz için eşitsizliklerin yönünün aynı olması lazım. O yüzden bunun diğer yazılışını kullandık. İki yazılış da doğrudur. Taraf tarafa topladığımızda 5 küçüktür 2x eksi 3y, o da küçüktür 9 artı 8'den 17 olur. Burada ifadenin alabileceği en küçük tam sayı değeri 5'ten büyük olan 6 değeridir. Bu durumda B seçeneği doğru yanıttır. Verilen eşitsizliklere göre A çarpı B ifadesinin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Burada eksi 6 ile eksi 5 çarpılır. Sonuç artı 30'dur.
Eksi 6 ile 8 çarpılır. Sonuç eksi 48'dir. 4 ile eksi 5 çarpılır. Sonuç eksi 20'dir. 4 ile 8 çarpılır. Sonuç 32'dir. Bu sayılardan en küçük olan eşitsizliğin sol tarafına, en büyük olan da eşitsizliğin sağ tarafına yazılır. Demek ki AB çarpımı eksi 48 ile 32 arasında bir değer alabilir. Bu eşitsizliği sağlayan, yani daha doğrusu AB çarpımını veren kaç farklı tam sayı değeri vardır? Buna bakalım. Eksi 47'den 0'a kadar olan bütün tam sayılar alınır. Daha sonra 1'den 31'e kadar olan bütün tam sayılar alınır. Bunların sayısı 47, 31 de buradadır. Bir tane de sıfırımız var. Toplandığı zaman 79 yapar. Bu durumda E seçeneği doğru yanıttır. Verilen eşitsizliklere göre 2x eksi 3y artı z ifadesinin en küçük tam sayı değeri soruluyor. Birinci eşitsizlikte her tarafı 2 ile çarpalım. Böylece eksi 4 küçüktür 2x, o da küçüktür 8 olur. İkinci eşitsizlikte her tarafı eksi 3 ile çarparsak eksi 3 büyük eşit eksi 3y, o da büyüktür eksi 15 olur. Negatif bir sayıyla çarpınca eşitsizlik yön değiştirir. Bu eşitsizlik eksi 15 küçüktür eksi 3y, o da küçük eşittir eksi 3 şeklinde de yazılabilir. Diğer ifadedeki eşitsizliği aynen yazalım. Eksi 4 küçüktür z küçüktür 3'tür. Bu eşitsizlikleri taraf tarafa topladığımızda eksi 4, eksi 15 daha eksi 19, eksi 4 daha eksi 23'tür. 2x eksi 3y artı z olur. Diğer tarafta eksi 3 ve artı 3 birbirini götürür ve sadece 8 kalır. Bu durumda ifademizin en küçük değeri eksi 23'ten büyük olan eksi 22 değeridir. Yani C seçeneği doğru yanıttır. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? Burada pay ve paydalara yer değiştirtirsek, yani takla atarlarsa eşitsizlik yön değiştirir. Böylece 8 büyüktür x artı 1 bölü 3, o da büyüktür 3 bölü 2 olur. Her tarafı 3 ile çarpalım. Bu durumda 24 büyüktür x artı 1, o da büyüktür 9 bölü 2 olur. Her taraftan 1 çıkartalım. Böylece 23 büyüktür x, o da büyüktür 9 bölü 2 eksi 1 olur. Bu da 7 bölü 2'ye yani 3,5'a eşittir. Demek ki x sayısı 3,5'tan büyük, 23'ten küçüktür. 4'ten 22'ye kadar olan değerleri alır. Buradaki terim sayısı son terim eksi ilk terim artı 1 formülüyle bulunur. Bu da 19 eşit olduğuna göre demek ki 19 tane x tam sayı değeri vardır. Doğru yanıt D'dir. X ve Y birer tam sayıdır. Buna göre x kare eksi y kare ifadesinin en küçük değeri soruluyor. Bunun en küçük olması için x kare mümkün olduğunca küçük, y kare ise mümkün mertebe büyük olmalıdır. Bu aralıktaki karesi en küçük olan tam sayı 0'dır. İkinci eşitsizlikte ise karesi en büyük olan tam sayı 5'tir. Bu durumda 0'ın karesi eksi 5'in karesinden eksi 25 yanıtı bulunur. Doğru cevap D'dir. Verilen eşitsizliklere göre x kare artı y kare ifadesinin kaç farklı tam sayı değeri olduğu soruluyor. Eksi 4 küçüktür x küçük eşit 1 ise x kare en az 0 olabilir. Çünkü 0 bu aralıktadır. Ve x'in karesi negatif olamayacağına göre en az 0 olabilir. En fazla eksi 4'ün karesi 16, 1'in karesi 1 olduğuna göre 16'dır. Burada eşitlik olmadığı için yine eşitlik konmaz. Y ise eksi 5 ile eksi 2 arasındadır. Bu aralıkta 0 yoktur. O halde her iki tarafın karesi alınır. Eksi 2'nin karesi 4'tür. Eksi 5'in karesi 25'tir. Demek ki y kare 4 ile 25 arasındadır. Eksi 5 ile eşitlik olduğu için karesinin olduğu yere de eşitlik konur. Bunları taraf tarafa topladığımızda 4 küçüktür x kare artı y kare, o da küçüktür 41 olur. İkisinde de eşitlik olmadığı için sonuçta eşitlik olmaz. Sadece küçüktür yazılır. Burada x kare artı y karenin alacağı tam sayı değerleri 5'ten 40'a kadar olan değerlerdir. Bu da son terim eksi ilk terim artı 1 formülü, yani terim sayısı formülüyle 36 olarak bulunur. Bu durumda D seçeneği doğru yanıttır. Verilen eşitsizliklere göre a kare eksi b küp ifadesinin en büyük tam sayı değeri ile en küçük tam sayı değeri arasındaki fark soruluyor. Burada a kare 0 ile Eksi 3'ün karesi daha büyük olduğu için 9 arasındadır. B küp ise direkt bunların küpü alınarak eksi 1 küçüktür b küp küçüktür 27 şeklindedir. Soruda eksi b küp geçtiği için bu eşitsizliğin her iki tarafı eksiyle çarpıldığında 1 büyüktür eksi b küp, o da büyüktür eksi 27 şeklinde eşitsizlik yön değiştirir. Demek ki 0 küçüktür a kare, o da küçüktür 9. Şu ifade ise eksi 27 küçüktür eksi b küp, o da küçüktür 1 şeklindedir. Bunları taraf tarafa topladığımızda eksi 27 küçüktür a kare eksi b küp, o da küçüktür 10 olur. Burada ifadenin alabileceği en büyük tam sayı değeri 10'dan küçük olan 9 değeridir. Alabileceği en küçük tam sayı değeri ise eksi 27'den büyük olan eksi 26 değeridir. Bunlar arasındaki fark soruluyor. 9 eksi eksi 26 şeklinde bu farkı bulabiliriz. Bu da 9 artı 26'ya yani 35'e eşittir. Bu durumda C seçeneği doğru yanıttır. Verilen eşitsizliklere göre x kare eksi 2y ifadesinin en büyük tam sayı değeri soruluyor. Birinci eşitsizliğe göre x eksi 2 ile 4 arasında olduğuna göre 0 olabilir. O zaman karesinin alacağı en küçük değer 0'dır. 0'a eşit de olabilir. 0 küçük eşit x kare, o da küçüktür. 16 olmalıdır. 16'yı nereden bulduk? Eksi 2 ile 4'ün karesini aldık. Hangisi büyükse sağ tarafı onu yazdık. Eksi 2'yi bulmak için burada her iki tarafı eksi 2 ile çarparız. Böylece 6 büyüktür eksi 2'ye büyüktür eksi 10 olur. Negatif bir sayıyla çarptığımız için eşitsizlik yön değiştirir. Bu eşitsizliği eksi 10 küçüktür eksi 2'ye, o da küçüktür 6 şeklinde yazabiliriz. Bu eşitsizlikleri taraf tarafa toplarsak eksi 10 küçüktür x kare eksi 2'ye, o da küçüktür 22 olur. Buna göre ifadenin alabileceği en büyük tam sayı değeri 22'den küçük olan 21 değeridir. Yani A seçeneği doğru yanıttır. Verilen eşitsizliklere göre x artı y bölü xy ifadesinin kaç farklı tam sayı değeri vardır? X artı y bölü xy, x bölü xy artı y bölü xy şeklinde yazılabilir. Bu da 1 bölü y artı 1 bölü x'e eşittir.
Bu durumda birinci eşitsizlikte pay ve paydalar yer değiştirirse eşitsizlik yön değiştirir. 4 büyüktür 1 bölü x, o da büyüktür 1 bölü 2 olur. İkinci eşitsizlikte de aynı durum vardır. 3 büyüktür 1 bölü y, o da büyüktür 1 olur. Bunları taraf tarafa topladığımızda 7 büyüktür 1 bölü x artı 1 bölü y, o da büyüktür 1 bölü 2 artı 1'dir. Bunların toplamı 3 bölü 2 olur. Dolayısıyla aradığımız sayı 3 bölü 2 yani 1,5 ile 7 arasında farklı tam sayılar alabilir. 1,5'tan büyük olduğuna göre 2, 3, 4, 5 ve 6 değerlerini alır. Demek ki 5 farklı tam sayı değeri aldığına göre doğru yanıt B seçeneğidir. Verilen eşitsizliklere göre A artı B toplamını alabileceği en küçük tam sayı değeri soruluyor. 1 küçük eşit A kare, o da küçüktür 16 olduğuna göre A sayısı eksi 4 küçüktür A, o da küçüktür eksi 1 olabilir. B karede 0 ile 4 arasındaysa o halde eksi 2 küçüktür B, o da küçüktür 0 olabilir. Bunları taraf tarafa topladığımızda eksi 6 küçüktür A artı B, o da küçüktür eksi 1'dir. A artı B eksi 6'dan büyük olan bir sayı olmak durumundadır. O halde en az eksi 5 olur. Doğru yanıt C seçeneğidir. Verilen eşitsizliğe göre x kare eksi 6x artı 14 ifadesinin kaç farklı tam sayı değeri vardır? Burada x kare eksi 6x artı 9 artı 5 şeklinde şu ifadeyi yazabiliriz. Böylece ifademiz x eksi 3'ün tam karesi artı 5 şeklinde gelir. Şimdi bize verilen eşitsizliğe bakalım. Burada her taraftan 3 çıkartırsak eksi 6 küçüktür x eksi 3, o da küçüktür 7 eksi 3'ten 4 olur. Bu durumda x eksi 3'ün karesi 0 bu aralıkta olduğuna göre 0 küçük eşit x eksi 3'ün karesi, o da küçüktür 36 şeklinde yazılabilir. 36'yı neye göre yazdık? Eksi 6'nın ve 4'ün karelerini aldık. Hangisinin karesi daha büyükse sağ tarafa bunu yazdık. Şimdi her tarafa 5 ekleyelim. Böylece 5 küçük eşit x eksi 3'ün karesi artı 5, O da küçüktür 36 artı 5 yani 41 olur. Bu durumda aradığımız ifadenin 41'den küçük olduğunu görüyoruz. O halde en fazla 40 olabilir. 39, 38 şeklinde 5 sayısına kadar azalabilir. Çünkü 5'te eşitlik olduğu için 5'i de dahil ediyoruz. Buradaki terim sayısı son terim eksi ilk terim artı 1 formülüyle 36 olarak bulunur. Dolayısıyla E seçeneği doğru yanıttır.